Çok heyecanlı şu an bile.
Fiziksel çok şey var da Fortnite'deki altın çeyrek olacak yani.
Sönme.
Abi tamam, demirin yanında nasıl 100 bin lira sattı ya?
İyi ki doğdun İrem. İyi ki doğdun İrem.
Çok iyi ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun abi. Abi şu fikir gerçekten kimden çıkmışsa. Belki abiden çıktı.
Üzgünüm, eskisi gibi değil Luna Park. Bir yanıp bir sönerken hiç gitmemiş gibi ışıklar ama baksana bana, gölgeme döndüm halim perişan. Bir yanıp bir söner, bir yanıp bir söner, bir yanıp bir söner.
Yoksa endüstri mi daha iyi?
Endüstri.
Neden?
Çok daha kolay. Böyle salak salak adamlar var.
<laughs>
Başlat kardeşim.
Hayatın nasıl gidiyor?
Müthiş.
10 numara 5 yıldız. Burada sporcu ve profesyonel gülleci karşımızdaki.
Kameraya mı bakmam gerekiyor, sana mı bakmam <laughs> gerekiyor?
Hiç fark etmez bence.
Kanka şu an gerçekten sporcu hayatı yaşıyorum ama ya. Haftanın 8 günü idman yapıyorum.
Prime makineci de aynı zamanda bu arada.
O kısım çok yok. Sadece derse gidiyorum.
Var var.
Çok, onu da çok dinlemiyorum zaten.
Var var. Yo ama ders yapıyorsun bence.
Yani geçen seneden iyi diyelim.
İyi iyi.
Karanlık artık hurda bir eşyadır ve en güzel yerinde durur evin.